Kurulduğumuzdan beri salep içeceğini, daha doğrusu salep ham maddesini ürünlerimizde kullanıyoruz. Mesleğimiz muhallebicilik ve dondurmacılık olduğu için, salep dondurmada da bir ana unsur olduğu için işletmemizin kurulduğundan beri salep müessesemizin içinde var. Kışın salep içeceğini hazırlamakta, yazında dondurmayı hazırlamakta kullanıyoruz. Anadolu orkidesinin yumruları, kıl köklü bir bitki, endemik bir bitki, kültürleştirilememiş yani insan eliyle yetiştirilemeyecek bir formatta. Kendi kendine 1000-1500 metre yüksekliklerde dağlarda ve çayırlarda yetişen, bitkisi mor ve kırmızı renkte başak formatında açan nadide bir bitki salep. Salepimizin sütü şu an ılık şu anda. Ee, şimdi sıradaki aşamamız salep tozuyla şekerimizin karıştırmaya e, karıştıracağız. Burada önemli olan mevzu e, salep tozumuzla şekerimizin iyice birbiriyle homojen hale gelmesi çok önemli. Şu an karıştırıyoruz. 50 gram e, salep tozu, 500 gram e, şeker kullanacağız. İyice karışmasını e, istiyoruz salep tozumuzla şekerimizin kıvamını iyi bulunması için. Salep tuzumuz e, iyice hazır hale gelmiş sayılır. Şu an sütle buluşma anına geldi. Salebin iki tane yumrusu var kökünde. Bu yumrunun bir tanesi çıkarılıyor, diğer yumru ve bitki toprağa tekrar gömülüyor. Bunun sebebi şu, bu endemik bitki olduğu için, kültürleşmediği için, o bitkinin e, e, yaşaması, hayatını devam ettirmesi, üremesi ve çoğalması için bu işlemin yapılması lazım. Evet salep karışımımız hazır şu an e, sütle karıştırmaya başlayacağız. Buradaki önemli olan nokta bir anda değil e, salep tozumuzda sütümüzü yavaş yavaş karıştırarak buluşturuyoruz. Yavaş yavaş ısındıkça kıvam almaya başlıyor zaten. Bir anda döktüğümüzde e, topaklanma yapabilir. Kısık ateşte e, salebimizi e, sürekli karıştırarak kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ara sıra kepçe ile havalandırmamız gerekiyor ki salebimiz e, iyice homojenleşebilsin, kıvamını iyice verebilsin. Bu toplanan yumru, işin ehli tarafından toplanan yumru sütte veya suda kaynatılarak daha sonra kurutulmak suretiyle Bizim içecek ve dondurmada kullandığımız salep tohumu salep yumrusu haline geliyor. Bizim gibi bu ürünü kullananlar değirmenlerde bu işin ihtisasını yapmış değirmenlerde öğütülüyor ve biz tozu toz veya yumru olarak salebi ürünlerimizde kullanabiliyoruz. Soğuk havada insan ister istemez içini ısıtacak bir e, içecek arzu ediyor. Dolayısıyla salep e, kış aylarının vazgeçilmez bir içeceği. Bir de kış aylarında hastalık riski daha fazla. Lokman hekimin tavsiyesi salep e, bu mevsimde e, öksürüğün, işte bronşitin e, tedavisinde kullanılan bir içecek.